Evet, önceki hoşumuza gitmedi. Yeniden çekiyorum o yüzden.
Anne varsa ne yapayım?
Burası Çankırı'ymış bu arada. Geldiğimiz yerden dört yüz otuz iki kilometre uzaktayız. Tekrar gitsek herhalde beş saat sürüyor. Şu Google'un şeye, mapı çok işe yarıyor. Panellerimiz
Ta şuradan ısınmış o.
tanesi kaç watt?
Ta şurada ısınmış, ta şurada.
Hatırlamıyorum ama bir metre varlar işte. Kablo oradan geliyor. Burası ortalama tam altı saat. Neden abi? Yok. Buradan kablo geliyor. Kiremitlerin arasından çektik. Direkt buradan invertöre bağlanmıyoruz. Oradan kontrolcü, kontrolcüden akü, aküden invertör, invertörden aslında invertörden buraya olacak. Elektrikçi kardeş bize müsaade, uygun ortam hazırlamamış. Böyle kolay oldu. Tabi para olursa tabii ki de kolay. Bunlar mesela aşırı maliyetli. Yani bir derece ama getirisi de çok iyi. Yaklaşık olarak yüz yıllık ömürleri var. Tabi belki Harvard zor kullanırsan on yıl yirmi yıl gider tabi ama yine de iyi tabi.